İlahi güç denge ister. Karanlığın da acının da bu dünyada yeri var ama ilahi gücü biz kullanırsak engel olur. Biz kullanmıyoruz. İlahi güç ben korkarken, ben lanetler okurken, ben nefret ederken, o ölsün, o gebersin, o yerin dibine batsın derken ilahi güç elini sürmez. Benim iç duygumu temizlemem gerekiyor ve ondan sonra ilahi gücün elini tutup gel benim kanalımdan yardım et demem gerekiyor. Ne olması gerektiğini buraya koymam gerekiyor. Huzurlu, barış içinde, güvenli, bereketli, sağlam bir ülkede yaşamak. İşte dünyanın özgür olması, mutlu olması, tüm dünyada herkesin mutlu olmasını istiyor olmam ve bunu hayal etmem gerekiyor. E ben bunu yapmıyorum ki. Ben korkuyorum, ben endişe ediyorum ve hayalimi karanlık bir geleceğe doğru götürüyorum. E o zaman ne oluyor biliyor musunuz? Ya ilahi güç bizim dışımızda bir otorite değil. İlahi güç benim dışımdan bir dede değil ki parmak sallasın. Toplu bilinç hangi duyguyu ve hangi hayali kuruyorsa ona göre şekilleniyor gerçeklik. Eğer siz sağlam bir gelecek ve artık güvenli ortam, bereket, bolluk istiyorsanız bunun hayalini şükür duygusuyla birleştir, kurmak zorundasınız. Nokta.